AREN TV'den herkese merhaba. Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın kardeşi Can Yılmaz, E-Devleti'ne girip sorgulama yaptığında hangi partiye üye olduğunu görünce şok geçirdi. Ve Twitter hesabında bir paylaşımda bulunan Can Yılmaz bu duruma tepki gösterdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce öncelikle bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Son zamanlarda sıkça tartışılan ve sıkça duyduğumuz siyasi partilere vatandaşların bilgisi dışında üyeliklere dair iddiaları kanıtlayan bir gelişme ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın kardeşi Can Yılmaz'dan geldi. Can Yılmaz'ın bu duruma tepkisi şu şekilde. Siz de E-Devlet'e girip bakın bakalım. Size hangi parti için uygun görmüş değerli yöneticiler? Hayırdır inşallah. Keşke bana da haber verseydiniz. Kimlik bilgilerini de usulden sakladım. Döner söylediğim için çoktan çaldırmış olabilirim diyerek bu duruma sert tepki gösterdi. Bu duruma tepki gösteren Can Yılmaz ikinci paylaşımında ise ben şanslıyım. Beni İstanbul'da tutmuşlar. Yeğenim Mersin'e hiç gitmedi ama Mersin'de bir partiye gönül vermiş diyerek tepki gösterdi. Evet değerli dostlar, Can Yılmaz'ın tepkisi bu şekilde. Ben de buradan sizlere bir çağrı yaparak bu haberi noktalamak istiyorum. Hepiniz E-Devletinize girip bakın. Bir partiye gönül vermişsiniz, vermemişsiniz. Ben girip baktım şahsen. Ben hiçbir partiye gönül vermemişim. Size tavsiyem siz de girip bakın. Böyle bir şey varsa gerekli makamlara başvurun derim. Bir dahaki haberimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın diyorum.